Evet, şimdi bu ekinoks çizgisi, bahar ekinoksları tahminen şu cetvelin santimlerle, milimlerle işaretlenmiş kenarından geçmektedir. Ben oraya hiza aldım. Şimdi gölgelerin uzadığını ve takriben aynı vakitte bu Kasım'ın 3'ü itibariyle gölge boyunun sonbahar ekinoksundan uzun, şuradaki fazlalıktan dahi okuyabiliyoruz. Şimdi takriben aynı vakitlerde aynı çubuktan ve aynı konuma tespit edilmiş bir düzenekten gölge izdüşümü ölçüsü aldığımızda sonbahar ekinoksuna göre mukayese edilebilir bir vakitte, yani gölgenin şuradaki açısal yönelimi aynı iken şuradaki çizginin boyunun sonbahar ekinoksunda şuraya kadar geldiğini, 3 Kasım itibariyle ise şuraya kadar geldiğini buradan görerek biliyoruz. Ve aslında takriben 3 Kasım 2023 gölge hattını şu sarı çizgiyle çizdiğimizde bu çizginin ekinoks çizgisine göre bir hayli konum değiştirmiş ya taşınmış bir çizgi olduğunu buradan görerek biliyoruz. Yaz ekinoksu, ya düzeltiyorum, yaz gün dönümü ise takriben şuradan geçiyordu. Şimdi eğer mümkün olursa kış gün dönümü çizgisini veya o kış gün dönümü çizgisine yakın tarihlerdeki bir çizgiyi buradan tespit ederek buradaki düzeneğin işlemesi için daha ziyade mühim olan 3 çizgiyi tespit etmiş olabiliriz. Veya eğer şartlar izin verirse böyle bir şey yapılabilir.